Merhabalar arkadaşlar. Hadi kuromi defter yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Bedia'yla sıra geldik. Kuromi defterini yapacağız.
Evet.
Çok güzel bir defter yapacağız sizlerle. Bakın böyle bir ön kapağı.
Ön kapı.
Evet ve içine bakın böyle bir boş sayfa kalmasın diye burayı banyo kısmı olarak kullanacağız. Burada raflar ve pencere yaptık.
Evet.
Tut bakalım.
Evet. Tuttum.
Evet bakın bu ikinci sayfa. Böyle kağıdımızı ortadan ikiye katladık. Bu kısmı salon kısmı olarak kullanacağız.
Bu da kırmızı işi.
Evet, burayı da boş bırakmadık. Bakın buraya resimleri de çizdik.
Bakayım.
Duvarını, yeri, böyle bir pencere, buraya bir laf.
Yarısına benzedi.
Evet, burada bir rafı var. Bakın arkadaşlar, bu kısmı da bu en son kapak kısmı gibi yatak odası olarak kullanacağız. Yatak odasında kıyafet, giysi dolabı ve yatağı olacağı için iki kısım yapacağız. Haydi gelin bunu hep birlikte yapalım. Bakalım kuromi defterimiz nasıl olacak?
Evet.
Haydi yapalım.
Hadi yapalım.
Evet arkadaşlar, bakın defterimizin bu birinci sayfası. Az önce göstermiştik. Bu ikinci sayfası.
Önce kırmızı yapayım, tamam mı?
Tamam, bakın bu da üçüncü sayfası. Böyle bir defter olacak. Ve bakın böyle, evet, daha önce sizlerle paperdak defteri de yapmıştık.
Kırmızı, kırmızının çizgisi yok değil mi?
Ondan da bakın böyle bilebilirsiniz. Bu araya böyle ufak bir kağıt kestik. Bunu da böyle bu şekilde arasında bunu elyafla dolduracağımız için bu burada böyle bu kısmı olacak. Ve bir tane de <laughs> evet bir tane de böyle tutma, hani buradan defterimizi, evet bakın böyle bu şekilde olması için.
Böyle kırmızı kaldı. Orası kaldı, gördün mü? Orası kaldı, gördün mü?
Ama biz iki tane yaptık. Hangisini yapsak tam seçemedik, karar veremedik. Sizce hangisi olmalı? Bu mu yoksa bu mu?
Yorumda yazın.
Evet, yorumlara yazın arkadaşlar. Bakalım hangisi daha çok istenilecek? Ya bu ya bu. Biz ikisini de seçti, yaptık ama seçemedik. Hangisini seçelim siz karar verin. Haydi şimdi gelin bunu parçalarımızı da gösterdiğimize göre bakın bunlar ve defterimiz. Haydi gelin başlayalım.
Bitiyor. Bitiyor anne.
İlk önce <laughs> Tamam.
Ona bak.
İlk önce bu sayfasını bantlamakla başlıyoruz arkadaşlar. Bütün kısmını arkalı önlü bantlayacağız.
Burada gazın.
Hadi bunu bantlayalım. Evet arkadaşlar, bakın arkalı önlü bir şekilde defterimizi bantladık.
Orada bir şey var.
Sadece bu uç kısmını bantlamadık. Buraya da elyaf yerleştireceğimiz için elyafı yerleştirdikten sonra burayı da tabii ki de kapatacağız. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Sadece bu uç kısmı bantlamadık ama diğer her yerini kapattık arkadaşlar. Haydi gelin bu diğer sayfaları da bu şekilde bantlayalım, gelelim. Bütün sayfalarımızı bu şekilde bantladık. Haydi gelin şimdi bunların içlerini elyafla doldurmaya.
<laughs>
Bu kısmını açıyoruz. Ve buradan elyaflarımızı bu şekilde arkadaşlar, evet, bu şekilde yerleştireceğiz elyaflarımızı içine ve çok yumuşak bir kağıt olacak.
Baksana bir tane kedi aldım.
Haydi bunların içlerinde böyle elyafını yerleştirelim ve bantlama işlemine geçelim arkadaşlar. Elyaflarımızı bütün sayfalarımıza doldurduk. Şimdi bunu kapatacağız arkadaşlar.
Derdik.
Bu uç kısmını da, evet, bu uç kısmını da bantlayıp kapatacağız.
Derdik değil mi?
Haydi bunu da kapatalım. Bakın arkadaşlar, bantladık hepsinde böyle çok güzel bir yumuşak kağıt haline geldi. Bakın böyle gördünüz mü, kalınlığını, kalın olacak. Ve şimdi gelelim, bakın buraya bir parça ayırmıştık biz. Bunu bu şekilde buraya bantlayacağız. Böyle aralarına ve en sonda buraya. Bu böyle orta kısmı görecek arkadaşlar. Bunu da bantlayalım. Yapıştırma işlemimiz, dolgu işlemimiz, birleştirme işlemimiz hepsi tamamladık arkadaşlar. Bakın bu şekilde birleştirdik. Bakın böyle size bu ara sayfaları da gösterelim. Defterimiz böyle oldu. Biz bu kısma uyumlu olsun diye bunu taktık ama siz bizlere yazın arkadaşlar.
Bak. Bak. Bu kapı olacak, tamam mı?
İsterseniz bunu da atmayacağız. Bakalım.
Bu kapı olacak.
Evet, yorumlarda ne gelirse bu ya da bu değişiklik yapabiliriz. Kalsın derseniz bize kalsın diyebilirsiniz arkadaşlar.
Bu kapı olacak, tamam mı? Açılıp kapalı.
Bakın Kuromi defterimizi bitirdik.
Komik defterimizi bitirdik.
Evet.
İçi de bu şekilde. Bakın bu kısmı. Burayı banyo olarak kullanacağız.
Onun inşallah.
Burasını salon olarak kullanacağız. Bura ve burayı da yatak odası olarak kullanacağız ve böyle kapatacağız arkadaşlar. Buraya da bakın böyle çift yönlü bandımızı yapıştırdık. Ay.
Oy.
<laughs> Ve bakın böyle. Böyle kalacak arkadaşlar. Sizler nasıl buldunuz?
Evet.
Şimdi bu kuromi defterimizin tamamını bitirdik.
Evet.
Şimdi haydi gelelim bunu içini yerleştirme kısmında, eşyalarını yapma kısmında, bunun eşyalarını da kuromimizi de hep birlikte yapalım arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz.
Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Kuromi video defterimizin videosunu kaçırmayın.
Kırmızı defterini hazırladık. Artık içini yerleştirelim. Bir sonraki videoda görüşürüz.